Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok ufak bir duyurumuz var. Biliyorsunuz filmimiz vizyonda. Biz de elimizden geldiğince sinema salonunu gezmeye çalışıyoruz. Bu hafta sonu Alper'in bir işi olduğu için biz geziyoruz Fırat'la ama çok güzel söyledin.
Ama gönüller bir.
Arkadaşlar yarın Fırat'la beraber geleceğimiz İstanbul'daki sinema salonlarını görebilirsiniz.
Hepinizi bekliyoruz.
Oralara gelirseniz aynen hepinizi bekliyoruz. Bizle görüşebilirsiniz. Hemen geçelim videoya Fırat'cığım.
Ben bumerang çekmek istiyorum sizinle iki kadının arasında.
Sandviç. <laughs>
Film
Şey yapalım mı? Ben tek olayım sonra siz gelin.
Tamam. Ben hayır koyacağım.
Gel. 1, 2, 3.
yeni nesil bomba ya.
Larissa videoya girince şöyle yapsana.
Okey miyiz? Tamam.
Videoya girince. Olur mu?
Tamam, tamam.
Tamam. Heh.
Neden?
Tam primci ya.
O şimdi
Tamam.
Alper'in hareketi de.
benim hareketim.
Tamam.
Her videoda aynen, aynen. Gel.
Süper, tamam süper.
Gel.
Sıra durmadı, tamam.
Gel.
Giriyorum.
Gel.
Merhaba arkadaşlar, bugün müthiş videoyla karşınızdayız.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Bak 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 bak.
<laughs>
Gördün mü? Öğrendi.
Bütün video böyle kalacağız.
<laughs>
Arkadaşlar bugün yanımızda Larissa ve Hilal var.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Her zaman sizi bekliyoruz. Bugün hep birlikte itiraflar yapacağız. Sosyal medya itirafları yapacağız.
Bayağıdır da yapmıyorduk.
Bayağıdır yapmıyorduk.
Bayağıdır yapmıyorduk itiraf.
Ay.
Çok heyecanlıyız. İtiraf edecek misiniz?
Edeceğiz ya.
Doğruyu söyleyin ama, tamam mı?
Doğru.
Doğru.
Tamam be.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam. Çok emin olamadık ama.
Korktu ya. Korktu. Tamam.
<laughs> Tamam.
Söz mü? Söz.
Söz.
Süper. Bu arada arkadaşlar Larissa'nın kanalı, YouTube kanalının linkini tam burada bulabilirsiniz. Biz de oraya yani onunla beraber süper video çektik. Onu da izleyebilirsiniz ve bence abone olun çünkü videolar geliyor.
Evet.
Mutlaka abone
Evet.
Söz veriyorum, devam
olun ya.
Gelecek.
edeceğim. Evet.
Evet.
Süper. Bu arada hazır duyurular başlamışken filmimiz hala vizyonda.
Evet.
Oha diyorum. Onu da izlemeyenler izleyecekler diye düşünüyorum.
Çok da güzel gidiyor.
Burada izlemeyenler var.
Ben izledim.
Ha, sen izledin. Doğru. Çok doğru, sen
Aa, ayıp ediyorsun.
İzledi.
izledin.
Süper, çak.
Larissa'nın sözü var. İzlemeyince izleyecekmiş. Tamam.
Evet, evet.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
İzleyeceğim, söyleyeceğim size nasıl oldu. Siz ona göre.
Thank you.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Buna göre, <laughs> buna ikinci buna göre. <laughs>
Ona göre bir daha gelir mi? <laughs>
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam, heyecan var mı?
Çok.
Vay.
Enerji güzel. Şimdi bu soru sevgilisi olanlar ve eşi olanlarla alakalı bir soru. Sevgilisi ve eşi olmayanlar buna cevap vermeyebilirler.
Peki.
Yani yoksa yok yani.
Okey. O zaman.
Bizim var. O yüzden şey değil.
Şarkı koysanız.
<laughs>
Na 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 na.
Hayır. Neyse.
Ne?
Sevgilin ya da eşinin sosyal medya hesaplarını kontrol ediyor musun?
Hmm.
3, 2, 1.
Yani olsa ben
<laughs>
Ya da ettin mi? Ya da ettin mi de okey.
de aynen, aynen.
Yok ya, yalan söylemeyeceğim ya vallahi ya.
Ha.
Herkes Oo.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ya o zaman şöyle yapalım soruyu. Ettin mi yapalım bari?
Evet.
Ediyor musun yapmayalım. Çünkü ben etmiyorum hala ama eskiden etmişliğim vardı.
Eski
O zaman ben de ettim mi diye. Bugüne kadar hiçbir sevgilinin sosyal medya hesabını kontrol ettim mi?
Aynen.
Hayır.
abi edersin.
Ya kontrol diyemiyoruz işte.
Bir dakika, 3, 2, 1, 3, 2, 1 yaptık. Tamam. Ne diyoruz peki? Kontrol değil.
Kontrol değil ya işte.
Öyle bir
Meraklı. Meraklı bir hareket sadece.
evet.
Bakmaca. Ben de.
Geçti.
Aynen. Bir
Senin dediğin şu değil mi?
Nasıl masum?
Şifresiyle onun hesabını
Açıktaydı ya.
telefonunu
açık.
Vallahi
açıkken.
Larissa döküldü.
Değil mi?
Tabii.
Mesajları kontrol etmek falan.
Ha, mesaj olur.
Gibi.
Aa yok.
Yok, Instagram DM'ler olur.
Ha.
Bak bak. Yapılmış.
Açıktıydı ya.
Açıkken diyorum.
Tabii orada böyle duruyor.
<laughs> Hani böyle
Çağırıyor.
Ama bir şey oluyor.
bir bildirim geldi, bir göz kaydı, bir şey. <laughs>
Öyle yapıyorsun.
Siz Alper Bey bunun hakkında söyleyeceğiniz bir şey?
Ben oluyordu benim de. Yani illaki herkesin olur ya bence.
Olur olur. Herkes. Bir sizde yok Fırat Bey. Fırat'ı buradan tebrik ediyoruz ve alkışlıyoruz gerçekten.
Fırat müthiş bir özgüven. Fırat müthiş bir dürüstlük.
Ya da müthiş bir dürüstlükle Fırat'ı tebrik.
Süper.
Ne iman oğlum, dürüstçe söylüyorum. Hayır diyorum ya.
Tamam abi, okey.
Ya
Okey.
Yapsam yaptım derim ya.
biz sana inanıyoruz.
Okey.
Yani
Okey.
Tamam tamam.
Devam ediyorum ya, devam ediyorum.
sıkıntı yok.
He işte.
Ayıp olmasın diye, kimse darılmasın diye takip ettiğim biri var mı? 3, 2, 1.
Ya oluyor.
Hayatım bununla geçiyor, yemin ediyorum.
Oluyor. Ya bir de bizim durumumuz biraz daha farklı olduğu için
Yemin ediyorum.
Oluyor.
o daha çok oluyor bizde.
Oluyor. Bende de oluyor. Sizde de oluyor.
Şey ailede yani öyle tarz şey kuzen, kuzenden de kuzen, kuzen sevgilinden kuzen işte.
Evet. Heh.
Bu videodan sonra artık
Evet.
Evet.
herhalde <laughs>
Anlamaz bu Brezilya'da.
Bırakın ya.
<laughs> Anlamaz, anlamaz Brezilya'da.
Sırf kuzenlerden kaçmak için Türkiye'ye geldi Larissa arkadaşlar.
Olmadı.
Burada ama.
Buldu Instagram'da takip ediyorum.
Çünkü Instagram fenomeni haline geldi burada. Dolayısıyla bulundu.
Evet.
Bilmiyordu tamam mı? Kim olduğumu bilmiyordu. Sonra bir anda buldu. Ha, takip ederiz.
Vay arkadaş.
Öyle öyle. Bizim şeyde var.
Ama o
Türkmen'de vardır böyle. Kuzen çıkıyor birdenbire.
Tabii tabii de.
hep var.
Oo kuzenim. Sizde de vardır.
Sana.
Var tabii.
Değil mi?
Oluyor mu?
Oluyor. O ilkokul arkadaşları, ortaokul arkadaşları falan.
Olur. Denk geliyorsun bir yerde. Bir yerde denk geliyorsun. Aa takipleştik mi falan diye.
Bak sizin için yazıyoruz.
Adama geçmişte DM atmışım. Cevap vermiyor.
Evet.
Filmi görmüş. Açık açık ya. Filmi görmüş. Oradan şey yapıyor.
Ayıp.
Ama çok
Evet.
Görüşelim görüşelim.
var.
Ayıp.
Ben de yol veriyorum. Açık açık bu videoyu izliyorsan da kardeşim anladın sen.
Yapacak bir şey yok. O isim de ver.
Al sana kardeşim.
Wow.
Söyledik yani.
Ya bir şey
Ah.
Yapacak bir şey yok.
söyleyeyim mi? Melih'ten iyi konuşmuyor mu?
Melih'ten çok güzel konuşuyor.
Öğrendim.
Senin tespitin.
Konu niye bana geldi ki ya?
Ya tespit önemli.
<laughs>
Niye bana?
Kanka yok, ben otururken Larissa dedim Melih'ten iyi
Evet.
Teşekkür ederim.
konuşuyorsun, harbiden de iyi
Evet.
Evet.
Tane
konuşuyor yani.
Ben gurur duyuyorum.
tane.
<laughs>
Bence sen git, ben kaldım burada.
O
Ya bana uyar. Hadi gidelim ya. <laughs> Evet, devam etmeden ufak bir duyuru daha geçelim. Senden bahsetmedik. Hilal'in kanalını bu arada takip etmiyorsanız evet
Hilal'i zaten tanıyorsunuz.
Yani artık
ediyorsunuz.
Bir rüzgar efekt yapayım.
yani <laughs> onun
Şurada da Hilal'in kanalı var.
Roma'da.
Roma'ya, bütün yollar Roma'ya çıkarmış.
Evet.
tabii ki çıktı yani.
Çıkmış mı?
Aynen öyle. Her yer Roma'ya çıktı.
Hilal ülke ülke geziyor, çok eğlenceli videolar
Roma.
Şu an vizesi bitti diye burada.
yapıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Vizesi tekrar çıkınca gidecek.
Öyle.
<laughs>
Ona abone olursanız süper videolar orada da geldi geliyor gibisinden. Devam ediyorum o zaman. Hakaret ettiği için kimseyi sosyal medyada engelledim mi?
Hakaret mi?
Yani küfür, kötü söz. 3, 2, 1.
Hoppa! Seni de tutayım, onu da tutayım.
Evet abi.
Bu.
Çok mu başına geliyor?
Yani bilmeden kim olduğu için geliyor. Yani ilk defa gördü, ne yapıyor bu? Bilmem ne dans
Okey.
Hmm.
ediyor falan yazıyor sonra sana.
Da.
Evet, bu engelliyorum ben
<laughs>
<laughs> Ya çok oluyor.
sana. Seni.
Çünkü sosyal medyada çok var böyle hani klavye aynen.
Oluyor. Evet, bir de klavyeden yazmak kolay oluyor. Yapma yani.
Dolayısıyla hepimizde olması normal.
Ne gerek var ya? Ben nasıl giriyorum biliyor musun?
Aynen öyle.
Bizim evimize gibi. Kapıyı açık. Sen giriyor musun? Küfür ediyorsun, çıkıyor musun?
Evet.
Ha, değil mi?
Yok.
Evet.
Onun gibi bir şey.
Bu benim evim. Sen buraya gelirsen benim babam izliyor, kardeşim
Evet.
Aynen öyle.
izliyor, ailem izliyor. Herkes üzülüyor.
Evet.
Yapma bunu, engelleyersin.
Vay, süper.
Vay.
Atarlı.
Değil mi?
Ben de diyecek çok bir şey yok ama diyecek bir şeyiniz var mı?
Bize her yer Brezilya kardeş.
Aa, pardon ya.
Bunun üzerine
Yok. Biz de aynen.
diyecek bir şey yok herhalde bunun üzerine ama var mı diyeceğiniz bir şey?
Noktayı koydu
Yok.
Tamam.
Çok
reis ya.
Süper.
güzel konuştu. <laughs>
Teşekkür ederim.
Şimdi güzel soru var. Güzel soru. Şimdi eski sevgililer benim en sevdiğim soru alanıdır.
Eyvah.
Ay yine geliyor.
Eski sevgilileri sosyal medyada engelliyor musun? Veya unfollowluyor musun?
Unfollow tabii ki.
Unfollow. 3, 2, 1.
Unfollow evet.
Unfollow.
Yani ben buna bir şey diyemiyorum ya.
Unfollow. Niye?
Unfollow you.
Çünkü benim hani evet diyeyim de benim çok böyle
Abi hadi. 3, 2, 1.
Ne gerek var ya?
şey olmadı.
Ha, takip etmeye ne gerek var?
Tabii.
Evet ama engelleme falan yok yani.
Ya.
Yok yok.
Bir dakika, burada bir hayır, bir tane hayır var.
Engel.
Dinleyelim.
Yani
Arkadaş mı devam ediyorsun?
<laughs> Kilitlendi.
medeni insanlarız yani. Öyle bir şeye gerek var mı?
Hangi medeniyetmiş ya o?
Ya ama bazen istemiyorsun kavga etmeye. İnsan kavga ediyor. Ne yapacaksın?
Yani
Ha.
Sen sakin bir insansın ama o
Yani
görmek istemeyebilirsin vesaire.
anlamıyor işte. Evet.
Oluyor yani.
Sadece engelemiyorum.
etmiyorum ama beni ettiler mi?
Görsün. Yaşadığımlarımı görsün.
Dur kız bir şey demek istiyor.
Beni ettiler mi? Ettiler. Okey.
Tabii.
Vay.
Ama ben etmiyorum yani. Öyle bir şey yapmıyorum.
Vay. Senin de unfollow
Valla.
Vay be.
eden var mı be?
Var. Yemin ediyorum.
Vay be.
Allah cezanızı vermesin.
İsim verelim buradan ya.
Buradan
İsim verelim buradan
Koy.
isim verelim mi?
ya.
Beni unfollow edenlere bile.
Buradan bak
<laughs>
Alt yazı çıkıyor.
Mehmet, Mustafa <laughs> sallıyorum tabii.
Sizin için bu.
Sallıyor, hiç öyle bir şey yok.
Vay be.
Alper sallıyor şu an.
Evet, güzel. Peki.
Mehmet Mustafa denk gelirmiş.
Yok vallahi yok.
Denge yok değil mi? Ha.
Ay ya, böyle diyor.
Yok yok.
Bir şey kaçtı, ben gördüm.
Ha.
Devam edeyim mi?
Evet.
Bak bunu yapan birilerini biliyorum hatta. Neyse şimdi söyleyeyim de.
Ey.
Ha.
Fake hesap açıp birilerini stalkluyor musun oradan?
<laughs> Bu çok güzel soru.
Fake hesaptan. 3, 2, 1.
Ben de ya sen bir şey
Hadi hadi hadi.
Hadi Larissa hadi.
bir bir şey sen de bizdensin biliyoruz.
Sen de bizdensin Larissa. Yürü be.
Maalesef insanıyım.
Evet.
Biz ne kadar düzgünmüşüz Hilal
Ya.
Vallahi.
ya.
Ya bak story.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz vallahi
Ya bu ilaç.
Bak Instagram'da
delikanlı gibi kendi profilimden hikayeyi stoklarım.
Ben de
ben
Ben bir şey
yemin ediyorum bunu yaparım.
Tabii.
söyleyeyim mi?
söyle.
Ben kendim açmadım.
Yapamam.
Arkadaşım da bak kelepir denk geldi. Arkadaşım da hazır açık fake hesap vardı sahibinden.
Hazır yani.
O dedi ki ister misin? Ben de aldım, ondan bakıyorum arada.
Şimdi arkadaşlar bilmeyenler yoktur ama yine de söyleyeyim. Instagram'da biliyorsunuz hikaye özelliği var. Hikayede kimin izlediği hikaye görülüyor.
Evet.
Tabii tabii.
Dolayısıyla benim mesela bir tane var.
Direkt.
Olay.
Kullanmadığım böyle sadece ama böyle
Benim de var.
Tabii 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 tabii.
profil fotoğrafıyla olmayan.
Tabii tabii.
Senin de varsa yani
Oh.
<laughs>
Larissa bile yapıyorsa okey ya.
Bak.
Tamam ya.
Evet.
Larissa'nın harbiden varsa fake hesabı herkesin vardır.
Siz niye yok sizde?
Siz
Yok
Vallahi yok.
arkadaşlar
abi bende yok.
Yemin ediyorum yok.
Yaparım.
Bak
Ben kendim hikayesine giriyorum. Görürse de görür. Baktı.
yemin ediyorum aynısını yapıyorum.
Vay arkadaş.
süpersiniz.
Hiç umurumda değil yani.
Ya bir de bazen insanlar ay Larissa bunu izledi falan diye
Direkt girip bakıyorum.
Diyor.
şey büyütüyor,
Screenshot alıyor sonra. Aynen.
He, evet.
büyütüyor. O yüzden şeyden izliyorum. Ama çok bakmıyorum.
Öyle bir şey de başıma geldi.
Günde 3 kere yani.
<laughs> Günde 3 kere.
Sabah öğle akşam tok karnına biz tok.
Tabii evet.
Yani hani tok karnı önemli.
<laughs> Tokarna genel olarak.
<laughs>
Şimdi yine sevdiğim şeylerden. Sevmediğin halde, bak bu güzel. Sevmediğin halde birilerinin fotoğraflarını like'ladığın oluyor mu? Sevmiyorsun ama like veriyorsun. Oluyor mu? 3, 2, 1.
2, 1.
Beğenmem.
Ben de beğenmem. Siz niye oğlum?
Ben ne biçim insanlar.
Oha. Hilal beni şaşırttı şu an.
Ya vallahi ya sen ters bir şeysin sen ya.
Evet, hani kendiyle çalışıyor.
Olmayan şeyler yapmıyor. Yapmayan şeyler
Ama niye biliyor
Ben de.
yapıyor.
musun? Çünkü böyle bazen şey yapıyorlar, böyle çok beğeniyorlar, bir şey yapıyor.
Niye?
Ben de ister istemez onu beğeniyorum.
Yo beğenmediğim bir kişi
Ha, seni beğendiği için.
Ya hayır, böyle
ama.
Ha, istemediği halde.
beğendiği için. Evet istemiyorum ve çok kötü bir fotoğraf falan diyorum ki ya bu ayıp olacak, bir tanesini
Evet.
Yok.
Hilal,
beğeneyim falan.
Bak mesela birisini çok likelamış. Hani bari like'layayım
Evet.
bir şey söyleyeyim mi?
de.
Hilal'in şu saatten sonra Hilal'in her like'ını düşüneceğim.
Mecburiyet hissediyorsun aynen ya.
Evet.
Bu arada aynen yani.
Her like'ını düşüneceğim.
Ben de düşüneceğim.
Yani.
Bu arada aynen.
Bittik yani, bittik.
Ben de düşüneceğim.
Bittik yani.
Asla öyle bir
Düşün. Seni kesin hepsini like'lıyordur.
Bittik yani.
Bence bir düşün.
Bitti hepsi.
Evet.
Oo.
Yani.
Hepsi beğendi. Bütün fotoğraflarımı beğeniyor Hilal.
Peki o zaman son sorum gelsin mi? Peki son sorum gelsin şu.
Ay, boş ver ya.
Birini kıskandığın için fotoğraflarını beğendiğin halde, bu tam tersi deminki. Birini kıskandığın için, birini kıskandığın için fotoğraflarını beğenmediğin halde like atmadığın oluyor mu? Yani fotoğrafı...
Çok güzel
He.
Hiçbir şey anlamadım.
fotoğraf atmış.
Bak fotoğrafı beğendin
Bak.
Tamam.
ama o kişiyi kıskanıyorsun. O yüzden like vermiyorsun ama fotoğraf mis gibi fotoğraf.
Evet.
Yok yok beğeniyorum.
He.
Beğenirsen beğeniyorum işte.
Beğenirsen tamam. 3, 2, 1.
Tamam.
Beğeniyorum.
Bu bak Hilal bir bizim cevapları
Hayır bir dakika, o zaman hayır
Hilal her
kontrol etti.
demen lazım o zaman. Oluyor mu?
Olmuyor diyorsun.
O
Olmuyor diyorsun sen.
Tamam.
yüzden demek ki anlamadım hiçbir şey.
Evet.
Ne dersenler o.
Yok yok tamam sen hayırsın.
Anla, okey biz anladık.
Ben mesela Alper'le Melih'i bir iki gün bekliyorum. Onlar bazen çok güzel fotoğraflar koyuyor.
<laughs>
2-3 gün beğenmiyorum bilerek fotoğrafları. Hasetleniyorum. Ben de niye çekilmediler diye.
Aa, tamam anladım.
Evet.
Şimdi anladım.
Değiştireceğim mi?
Değiştireceğim.
<laughs> Şimdi oldu.
<laughs>
Nasıl oluyor mesela?
Ya kızınca bir şey olunca benim ya ne bileyim ben de beğenmiyorum. Bak bu sana sen biliyorsun tamam mı kim
Oo, sert sözler Larissa'dan.
Vay.
sensin.
Şok şok.
<laughs>
Evet.
Sizde neler oluyor? Aynı durumlar herhalde.
Ben de oluyor ya bazen Bakıyorum çok güzel bir şey. Hani harbiden beğenilesi bir şey ama beğenmiyorum ya.
Ama
İnsan bir
Hani bir
evet.
hasetleniyor küçük bir.
hasetleniyorum, beğenmiyorum ya.
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Oluyor.
Ben de.
İnsanoğlu böyle. Yapacak bir şey yok yani.
İnsanoğlu oluyor. Ama yani şey,
Aynen öyle.
Sende de oluyor mu?
Oluyor tabii, mesela gitmek istediğim yere gitmiş.
kötü bir duygu değil de yani.
Atıyorum Cape Town'a gitmiş.
Heh, mesela
Senin bile gitmek isteyip bir yerde gidemediğin bir yer mi var ya?
yer varsa valla ilginç.
Vallahi var.
O da ilginç.
Gideceğim ama zamanı var.
Vay be. Evet.
Mesela işte Hilal dolaşıyor. Onları beğenmiyorum. Hani
Gibi.
Evet, ben
Kıskançlıktan.
Roma'da falan.
İstanbul'dayken beğen ama değil mi?
<laughs> İstanbul'dakileri beğeniyorum.
Kıskançlık.
İşte böyle itiraflar geldi.
bak
Yukarıda Roma yazdığında
Evet.
bak bak her şey çıkıyor ortada.
iptal ama.
İtirafların sonuna geldik. Ben valla siz iyi ki geldiniz. Bu arada kendimi daha normal hissettim. Çünkü siz de bu yani insan hali yapıyormuş herkes böyle şeyler.
İnsan ya.
Herkes yapıyor gördüğünüz gibi.
Bir de yapamadığı söylersen yalan.
Yalan, yalan.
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 Aynen öyle. İnanılmaz, çok samimisin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim ikinize de.
Evet.
İkinize de çok sağ olun.
Arkadaşlar şu an ekranda Larissa'nın kanalındaki bizim videomuzu bulabilirsiniz. O da çok enteresan. İki tane süper kanal var. Hepsine abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet, videoda demiştik isteme isteme şimdi bu Larissa'nın telefonu kendimize takip ettiriyoruz.
Ha.
Ha, beni
Tam o ya.
Kendi aldı
Tam.
takip et.
telefon takibini.
Ya Fırat.
Ha ver ben yazayım mı?
Yo ben yazıyorum.
Yazıyorum, yapıştırdım.
Ha, buldum.
Oh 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 keyifli.
Bir de hepsini hallediyor.
Takip et.
Keyifli.
Şifreyi de versin.
Tamam. Yok yok.
Ha?
Yok.
Ya
<laughs>
Alper.
işte yani telefon bırakayım mı? Tamam şey yapayım mı?
Takip et. Tamam. Süper.
Kanka bir de hikaye falan atalım etiket.
Buldun mu?
Atarız. Onu atarız birazdan.
Atarız tamam.
Kübra!